Sinan için. O yüzden kaldım Begüm'de. Yoksa yatardım bankta, yapmadığım şey değil.
Bana niye açıklıyorsun ki?
Yanlış anlama diye.
Yanlış anlayacak bir şey yok. Çocuğunun annesi kalacaksın tabii.
Hayır yani. Kıskanırsan filan. Kıskanma yani diye işte.
Ben seni kıskanacağım.
Ayşegül neden buradasın? Allah aşkına bana mantıklı bir tane bir şey söyle.
Neden? Çünkü sen her halt işlediğinde kabak benim başıma patlıyor. Ondan buradayım.
Hayır Ayşegül. Buradasın çünkü biz seninle kopamıyoruz. İstediğin kadar inkar et.
Rüya görüyorsun.
Ayşegül kendimizi kandırmayalım lütfen.
Bir sus ya.
Bir dakika düşün Ayşegül. Bir dakika düşün. Bir an için aklını bir kenara koy, kalbine sor. Sor bakalım. Hiç mi özlememiş beni? İçeri girme. Bir arkadaşa bakıp çıksan da olur. Kalbine sor. Sor bakalım hiç mi özlememiş beni?
Özlemez olur muyum ya? Niye peşinde deliler gibi koşturup duruyorum sanıyorsun? Aklım bıraksa gururum bırakmıyor Poyraz. Özlediğim bir tek şey var. Poyraz'dan önceki hayat.
Yalan söylüyorsun.
Yalanlarını yiyeyim Ayşegül. Aşıksın sen bu adama hala. Bak işte şimdi sımsıkı sarılmamak için nasıl tutuyorsun kendini. Kendini kandırıyorsun sen. Lafı ağzımdan aldın Ayşegül. Sen kendini kandır anca.
Bir şans daha ver ya, bir şans. Bak her şey nasıl düzeliyor, söz veriyorum ya.
Geldiğimiz noktaya bak ya. Bir yardım edelim dedik, geldiğimiz noktaya bak. Hep zaten geldiğimiz noktaların kurbanıyız. Gelme işte bu noktaya. Burası tehlikeli.
İkinci Poyraz diyorum ya. İkinci Poyraz.
Bak yine başladı. Böyle konuşunca kalbim karıncalanıyor işte. Bir kere öpsem şunu ya. Bir sarılsam ben de rahatlayacağım aslında. Hadi benim cesaretim yok. Bari sen öp be adam. Sen öp.
Bak ayrılık çağı kapandı.
Sus.
Aşk mevsimi açıldı, sonsuza kadar sürebilirsen istersen.
Lütfen sus.
Ya tamam sonsuza kadar olmasa da bir yirmi yıl falan iyidir bence yani. Bak öylece tok gözlüyüm.
Sus!
İkinci Poyraz diyorum.
Sus! Yoksa dayanamayacağım.
Yani böyle değişik bir tipti.
Ha. Nasıl değişik?
Değişik yani. Değişik.
Değişik derken neydi yani? Üç tane gözü mü vardı ne?
Yok canım öyle değil.
Sen nerede bıraktın usta bunu?
Değişik bir yerde.
Gel usta gel. Sen bana göster o yeri, biz anlaşamayacağız seninle. Yalnız daha da bagajla magajla gitmem ha.
Ne bagajı lan?
Uzun hikaye, boş ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.